Baba yırtıldı. Fille arkadaşları. Fille arkadaşları. Fili gözüküyor. Fille arkadaşları her zaman bahçeye çıkıyormuş. Her zaman oynuyormuş. Ama o ağaç her sabah yanında duruyordu. O zamanlarda aslan geldi. Aslan geldi. Aslan geldiği zamanlarda koşup gidiyorlardı. Ta bahçeye kadar gidiyorlardı. Bahçeye kadar gidince de her sabah filleri görüyordular. Onun arkadaşı gibi. Fille konuşuyordu. Aslan da onun yanına gelmek istedi. Ama o fille arkadaşları aslana git dediler, gelme dediler. Hepsini dediler. Ama o aslan ben bir şey yapmayayım ya. O da korkmuş. O da korkmuş ondan. O da ondan korkmuş. Sonra da aslan demiş ki beni de götürün evine. Öyle olmaz. Beni de götür evine demiş. Aslan da tamam götürürüm demiş. Sonra da bütün şeyler başlamış. Öyle olmaz. Bütün şeyler başlamış derdi. Bütün şeyler başlamış derdi. Ama ben bütün şeyleri severim demiş. Öyle olmaz. Ben bütün şeyleri severim demiş. Sonra başka bir sayfa. Ağaç dikme. Ağaç dikme her zaman çok zormuş. Her sabah çok zormuş. Ağaç yapamamışlar ama şimdi yapabilmişler. Öyle olmaz, yapabilirsin demiş usta. Öyle demişken usta her sabah ayakkabını siliyordu. Her sabah da iş yapıyordu. Her sabah iş yapıyor. Her sabah iş yapıyordu. Bir de iş yaparken her sabah gülen yüzüydü.
Çünkü her yerde yıldız görünüyordu. Usta öyle yapıyordu usta. Öyle olmaz usta demişti. Ağaç elma koparım. Ağaç elmadan ağaç koparıyordu ağaçtan elma. Ve de yiyorlardı. O elmalar çok güzeldi, yemişti apur apur. Yemiş. Apur apur yerseniz çok elma size sağlıklı diyerdi. Elma karışık karışık olursa da babam bundan bahsedemezdi.